Valorant'ta bildiklerinizi kullanarak VP kazansanız nasıl olur diye düşündüm. O yüzden Discord'da bir bilgi yarışması düzenleyip kazananlara VP dağıttık. Fakat sorular biraz zordu. Belki izleyen çoğunuz ilk kez öğreneceksiniz cevapları ya da ulan ben kazanırdım deyip pişman olacaksınız. Ama fark etmez, bunun aynısını tekrar yapacağız ilerleyen zamanlarda. Konsept şu şekilde ilerliyor. Belirli VP değerinde olan sorular soruyoruz. Bildikçe sonraki soruya geçiyorsunuz. Ama eğer o sonraki soruyu bilemezseniz önce kazandığınız VP'ler de yanıyor. Tabii ki istediğiniz zaman oyundan çekilip o şu anki bulunduğunuz sorudaki VP'yi alabiliyorsunuz. Bunu hem oyunda hem Discord'da yaptık. Şimdi yarışmaya geçebiliriz. Greg hoş geldin.
Hoş buldum da ben yanlışlıkla girdim.
Nasıl? <laughs> Asap hoş geldin.
Alo.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
Oturuyorum abi sen.
Ben de iyiyim. Süper. Şimdi yarışmaya katılmak istiyor musun bu arada?
Yarışma. Ödül ne?
VP.
Oo.
Tamam. Ne zamandır oynuyorsun oyunu?
Oyunu beta'da oynadım. Twitch'te drop düşürerek.
O bayağı eski o zaman. Tamam.
O zamandan beri.
Beta'dan beri. Tamam. O zaman sana zor sorular sorabilirim.
O zamandan beri.
Fade'in, yani Türk ajan Fade'in gerçek adını biliyor musun? Bak, ilk sorudan gitme bak.
Ha, oyun bilgisi. Ama ben böyle soru beklemiyordum ya.
Oo, evet. <laughs>
Hazal.
Hazal doğru. Soyadı?
Heh, iyi. Soyadını <laughs> bilmiyorum.
<laughs> Soruyu görmek istiyorsunuz o zaman. En genç Valorant ajanı hangisidir? Evet.
Bana göre en genç.
5.
En genç Neon. Neon.
Doğru. Helal.
Ananı
Üçüncü soru 925 ve görmek istiyor musun?
alıyorum. O riski alıyorum.
Alıyorsun.
Göreceğim.
Okey. KO yere düştüğünde kaç can oluyor? Ultisindeyken yere düşüyor ya.
900 mü?
Yakındı. 850 canı oluyordu.
Rica ederim ya.
<laughs> Tamam, teşekkür ederim. O zaman.
İlk soru da zordu ama. Rica ederim.
Çok basit bir soru. Bir de Türk ajan nasıl zor? Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Görüşürüz. No, bu ne? <laughs> Nasıl giriş oğlum?
Ben
Hoş geldin. Y. Ne kadar süredir oynuyorsun oyunu?
Twitch'ten drop geldiğinden beri oynuyorum ama ara verdiğim oldu.
Basit bir soruyla başlıyorum. Sonra biraz daha zorlaştıracağım.
Olur.
Valorant'ın çıkış tarihi.
Tam tarih.
Beta'dan beri oynuyorsan basit bir soru olması lazım senin için.
Aa, 2020'de Mart mıydı? <laughs> Mayıs'ta mıydı? Hatırlamıyorum tam olarak.
İlk sorudan mı gideceksin bak?
İlk sorudan giderim galiba.
<laughs> Oğlum kimse niye bilmiyor bu çıkış tarihini?
Neyse ben çıkayım o zaman.
Sanırım bu sorunun cevabı yok.
2, 2 Haziran 2020 de.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Evet.
Şimdi, ha şimdi baktım.
Araştırdın mı? Tamam.
Neyse teşekkürler.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Just hoş geldin.
Hoş.
Ne zamandır oynuyorsun oyunu?
1,5 yıl. Tamam.
O zaman ilk soruyu soruyorum sana. Killjoy ultisinin canı kaçtır?
200.
5 saniye sonra. Oo helal. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Direkt 200. Doğru cevap. 200 VP'lik bir soruydu bu arada. İkinci soruda 485 VP olacak. İkinci soruyu görmek istiyorsundur diye düşünüyorum. 200 VP'yi ne yapacaksın?
<laughs> Yani olsun.
<laughs> <laughs> Tamamdır. O zaman ikinci soruya geçiyorum. İkinci soruya geçeceğiz ama önce söylemem gereken bir şey var. Diyelim ki buradan 925 VP kazandınız. Buna biraz daha VP ekleyip yeni seti veya başka bir şey almak istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Hop, açıklamadaki ilk linke tıklayıp Class Game'e gidip süper hızlı bir şekilde alabiliyorsunuz. Ya da abone olup bu videoya bir tane like bırakacaksınız. Sonra yorumlardan seçilen o iki şanslı kişiden biri olup 925 VP kazanabilirsiniz. Önceki videoda 925 VP kazanan iki şanslı kişi de şu an ekranda. Şimdi devam edelim. İkinci soru. Jett ilk çıktığında smoke'ları kaç saniyede?
5 diyorum.
4 saniyeydi.
4. Aa,
Evet. 4 saniyeydi. Sonra 1.04 güncellemesi 7.5 oldu hatta. Bayağı bir süre 7.5 saniye. Teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. O direkt çıktı lan. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Sen ne zamandır oynuyorsun?
Ben 2020 20 Haziran.
Niye bu kadar spesifik tarih var lan sende?
<chuckles> 23 falan da yani 20 Haziran dedim.
<laughs> Tamam. Valorant'ın çıkış tarihi?
2 Nisan, 2 Haziran 2020.
Helal olsun, tamam. İkinci soruyu soracağım o zaman. Bu soruyu nedense kimse bilemedi.
Tamam.
İkinci soru 485 VP ayarında olacak. KO ultisinde yere düştüğünde toplam kaç can oluyor?
900.
Bunu herkes 900 olarak biliyor. 850, hayır 850 oluyordu.
800 müydü? 800 müydü?
Teşekkür ederiz.
Ya. <chuckles> Görüşürüz abi.
<laughs> Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ömer hoş geldin.
Selam abi.
Ne zamandır beri oynuyorsun oyunu?
Bir sene sonra başladım.
O zaman sorular sana çok zor gelmeyecektir diye düşünüyorum.
Umarım. Olur.
Raze ajanı nerelidir?
Brezilyalı.
Doğru. 2'ye geçiyorum. 485 VP olacak. Geçmek istiyor musun?
Geçeyim.
Tamamdır. KO yere düştüğünde ultisinde kaç can oluyor?
850.
Helal. Okey. Üçüncü soruya geçiyorum. Bu da 925 VP değerinde. Fade'in. Türk ajan Fade'in gerçek adı. İsim soyisim.
Hazal eyletmez miydi?
Evet. Baya sağlam biri çıktı.
Ben çekilmek istiyorum.
Çekilmek mi istiyorsun? Okey. Tamamdır.
Evet.
925 VP ilk kazanan kişi sensin bu arada.
Teşekkürler abi. Harikasın.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Reis, yarışmaya katılmak ister misin?
Spike yerleştirildi.
Ne? Ne?
Ne yarışması kanka?
Ne? Ne?
Bilgi yarışması.
Hadi sor bak.
Jet sen 2x'ci misin?
Aranızda beta'dan beri oynayan var mı?
Var.
Reis, yarışmaya katılmak ister misin?
Olur. Olur. Hasiktir hasiktir. Uyar.
<laughs> O zaman ilk soruyla başlıyorum sana. 225 VP değerinde olacak.
Tamam.
Dur.
Bir düşman kaldı. 3.
Tamam. İlk soru, bir sonraki gelecek ajanın rolü nedir?
Duelist.
Maltan cevap vermeyin oğlum, yardım etmeyin de. Neyse okey tamam.
Bu yarının son turu.
Sorun yok. Beta'dan sonra oyuna ilk eklenen haritanın adı. Evet.
Fuck fuck fuck. Hayır, Heaven vardı beta'da. Heaven değil.
Lan benim B12 eksiğim var ki. Bir dakika, bir saniye hocam. Icebox ya. Icebox, Icebox.
Maalesef Ascent'ti. Beta'dan oyun çıkarken ilk olarak Ascent eklenmişti. Ellerine sağlık ama yine de.
Merhaba.
Kor, senin adın neydi?
Semih.
İlk soru geliyor.
Okey.
Oyunun en uzun süren flash'ı hangisidir?
Kayo.
200'e. Görüşürüz. Evet.
Neydi?
Yoru kolonuydu.
Yoru konu mu? Nasıl ya?
Evet. Bu kadar hızlı eğlenmeni beklemiyordum.
Abi iyi akşamlar.
Ender hoş geldin.
Alo. Hoş buldum.
Sen ne zamandır oynuyorsun oyunu?
2021'in Mart ayından beri galiba ama ondan önce CS oynuyordum.
O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Okey.
Türk ajan Fade'in gerçek adı nedir? 200 VP'lik soru.
Hazal Eyletmez galiba.
Doğru. Raze ajanı gerçekten nereli?
Brezilya.
Doğru. 925 VP değerinde fakat bayağı zor bir soru. Kolay da olabilir. Seni kandırıyor da olabilirim şu an. Oyunun en pahalı bıçağı kaç VP'dir?
5350 galiba.
5950 VP ile arcade setinin bu yumruğuydu.
Ya içime doğdu biliyor musun?
<laughs>
Ya, 5950 olacağı. Bir düşündüm bir anlığına ama 5000 5350 diyeyim dedim. Şey 5000.
5350 de şey olması lazım. Onikatana galiba 5350 VP'ydi.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ama yine de iyiydi. Yosefçek.
Evet abi.
Ne yapıyorsun? Seni deme.
Ne yapayım? Yarım saattir girmeye çalışıyorum ya.
Ha tamam.
Herkes anında tak basıyor.
Evet bir koşarak giriyorlar. Sen ne zamandan beri oynuyordun?
Çıktığından beri.
Çıktığında okey tamam, o zaman sana beta soruları da sorabilirim. Oyun ilk çıktığında Raze ultisi kaç orb'tu?
6.
Çok iyi. Soru geçiyorum. 400 VP'lik. Oyundaki en yüksek rank Radiant'ın eski adı neydi?
Bu Valorant mı?
Doğru. Üçüncü soru 925 VP değerinde olacak. Jett ilk çıktığında smoke'ları kaç saniyeydi?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Teşekkür ederim. 4 saniyeydi bu arada. Ondan sonra 7,5 saniye oldu bayağı bir süre boyunca. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Yusuf. Yusuf.
Abi selamünaleyküm.
O ses. Ne kadar süredir oynuyorsun oyunu?
Abi 1,5 sene ya da 2 sene falan.
Peki her şey cevaplarını diyor musun?
Tek. Yani güveniyorum kendime.
Oyunda toplam kaç tane Sentinel ajan vardır?
Ben eğlendim.
<laughs>
7 galiba. Ama sayabilir miyim? Zamanım var değil mi?
Yani çok az zaman var ama dene.
Tamam. Chamber, Sova, Deadlock. Artı diyeceğim abi.
6 mı diyeceksin?
Evet.
Teşekkür ederiz. 5 taneydi toplam. Sova Sentinel değil bir de.
Hadi be. Önce tamam. Kolay gelsin.
Sentinel'lar gözcü. Deadlock, Sage, Killjoy, Cypher, Chamber'da.
Ha, tamam. Görüşürüz abi.
Görüşürüz Yusuf. B.
Abi,
Hoş geldin.
hoş bulduk.
Sen ne zamandır oynuyorsun oyunu?
Valla abi tam olarak bilmiyorum ama 2021'de ilk oynuyordum. Sonra işte okuldan dolayı ara verdim. Şimdi yine biraz daha oynuyorum.
O zaman basit bir soruyla başlıyorum. İlk soru. Fade'in gerçek adı. Türk ajan Fade'in gerçek adı.
Ay abi şu an unuttum, gerçekten bildiğimi unuttum. Aslı diyesim geliyor.
Aslı. Evet. Teşekkür ederiz. Buse. Hazal Eyletmezdi.
Ay doğru.
Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Bay bay.
Alo.
Alo. O zaman sana ilk soruyla başlıyorum.
Okey tamam.
Killjoy ultisinin toplam canı kaçtır?
<chuckles> Hiç bilmiyorum. 300 mü?
200'dü. Teşekkür ederiz.
Ha, hadi bay bay.
Cenab hoş geldin.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun?
İyi abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, 10 numara. Oyundaki en yüksek rank Radiant'ın eski adı neydi?
Çok güzel soru. Sallayacağım, bilmiyorum.
Salla.
Radiant olabilir mi?
Maalesef Valorant'tı.
Valorant mı? Ne alaka ya?
Evet. Evet, saçmaydı bizde. <laughs> Bayağı saçmaydı zaten.
<laughs>
Teşekkür ederiz Can.
Bilmiyorum. Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşürüz. Efe? Ne haber?
Program falan mı kullanıyorsun yoksa
Ne programı?
ses programı?
Nasıl? Niye program kullanayım lan?
Bak gece uykum var. Şu an bir geldim odadasın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.